Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Taylor Swift'in yeni çıkardığı şarkıya tepki çekeceğiz. Ee, YouTube trendlerinde gezerken bu şarkıyı gördüm trendlerde. Kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum. Bakıyorum şuraya. Kaçıncı sırada olduğunu. Ben de açıkçası çekmek istedim çünkü YouTube videosu çekecektim ve içerik arıyordum. Bu gözüme çarptı ve bunu çekmek istedim. Ve hız kaybetmeden, yani şey olmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Başlattım.
Vintage tee, brand new phone, high heels on, cobblestones.
Hikaye oyunları gibi olmuş.
When you are young, they assume you know nothing. Sequin smile, black lipstick, sensual politics.
Bana şeyi hatırlattı. Witcher üç.
When you are young, they assume you know nothing.
Benim kuzen oynuyordu da onun şeyi gibi. Böyle köy oyunları ya da Assassin's Creed.
But I knew you, dancing in your Levi's, drunk under a streetlight.
Aa, hazine buldu. İçine giriyor.
I, I knew you, hand under my sweatshirt, baby, kiss it better.
Aa, bu kız çok güzel.
I, and when I felt like I was an old cardigan under someone's bed, you put me on and said I was your favorite.
Ayak.
A friend to all is a friend to none. Chase two girls, lose the one. When you are young, they assume you know nothing. But I knew you, playing hide and seek and giving me weekends.
Ortamı çok güzel hazırlamışlar ya. Yani şurası şelale, piyano.
I, I knew you, your heartbeat on the high line, once in twenty lifetimes.
Gerçekten güzel.
I, and when I felt like I was an old cardigan under someone's bed, you put me on and said I was your favorite.
Taylor Swift kaç yaşındaydı ya? Çok beğendim ortamı ya gerçekten. Ortam çok iyi olmuş.
To kiss in cars and downtown bars was all we needed. You drew stars around my scars, but now I'm bleeding.
Yine bir tane hazine gibi bir şey buldu. Buraya da mı gireceğim? <laughs> Buraya da giriyor. Her şey giriyor bu kız.
'Cause I knew you, stepping on the last train, marked me like a bloodstain.
Güzel, denize geldim. Keşke girmeseydim ya. Orası çok güzel.
I, I knew you tried to change the ending, Peter losing Wendy. I, I knew you leaving like a father, running like water.
Aa, yine piyano. Bu kadın her yerden piyano buluyor.
I, when you are young, they assume you know nothing.
Piyanoya sarılıyor.
But I knew you'd linger like a
Hi, everybody. Welcome to my winter house. This is where I live on the farm. Uh, why don't you come on in?
<laughs> Hey sen, onu buraya koy.
tattoo kiss. I knew you'd haunt all of my what ifs. The smell of smoke would hang around this long, 'cause I knew everything when I was young.
Oha mık. Koskoca yerde.
I knew I'd curse you for the longest time, chasing shadows in the grocery line. I knew you'd miss me once the thrill expired, and you'd be standing in my front porch light. And I knew you'd come back to me. You'd come back to me.
Ya bence bu klip gibi değil de oyun gibi ya.
And you'd come back to me.
Yine aynı yere geldi.
And you come back.
Ay.
And when I felt like I was an old cardigan under someone's bed, you put me on and said I was your favorite.
Bir babaanne hırkası. Efendim. Klip yorumuma gelmiş olacaksak eğer arkadaşlar.
Bitti.
Klibi beğendim. Çünkü böyle için daha e, konsepti farklı bir klip olmuş. Yani normal klipten ziyade oyuna benzetmeye çalışmışlar ve bu gerçekten de bana hissettirdi. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.